Gestasyonel diyabet, gebeliğin yirmi dördüncü haftasından sonra ortaya çıkan şeker yüksekliğidir ve genellikle bu kişilerde gebelik bittikten sonra kan şekeri normal düzeylere döner. Ancak kan şekeri yüksekliğinin gebelikte varlığı özellikle bebeğin sağlıklı gelişimi açısından büyük önem taşır. Bu nedenle tüm kadınlarda yirmi dört ila yirmi sekiz hafta arasında yetmiş beş gram, e, şeker yükleme testi üç saatlik yapılmalı ve gestasyonel diyabet yani gebelik diyabeti aranmalıdır. Bu dönemde var olan kan şekeri yüksekliğinin kontrolü bebeğin iri doğmasını önler, doğum travmalarının önüne geçer ve doğum sonrası ortaya çıkabilecek bebekte hipoglisemi, kalsiyum düşüklüğü, e, solunum zorluğu gibi komplikasyonları kesinlikle önler. Dolayısıyla gestasyonel diyabet gebelerde taranmalı ve kan şekeri yüksekse, tanı koyulduysa o zaman bu gebeler özenle takip edilmelidirler. Doğumdan sonraki üçüncü ayda mutlaka yeniden bir yükleme testi yapılarak gebelikten sonra diyabetin kalıcı olup olmadığı da kontrol edilmelidir.